Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım, o ne? Allah'ım yardım et.
Camlar patladı ya.
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Hayır, hayır, hayır! Ölme, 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 ölme! Ölme! Gelme! Gelme, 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 gelme! Komutanım! Komutanım gelme, gelme, gelme! Hayır, hayır, tuzak, tuzak, tuzak!
Allah'ım şu manzaraya bak. Şer odakları bir araya gelmiş, kutsal ittifakı kurmuşlar. Siz ikiniz hangi amaç uğruna aynı yönde adım atabilirsiniz ki acaba?
Düşüyor şu an, inemiyor arabadan. Ay ev patladı. Ay gitti, ev patladı.
Elektrikler birdenbire geldiği zaman dalgıç pompalarımız yanıyor, televizyonlarımız yanıyor, dolaplarımız yanıyor.
Toma só rajadão, vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Türkler diyorum.
Hocam önemli.
Bir iki de. Üç değil. Bunu hiç unutma.
Eyvallah. Notumu aldım.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Ne oluyor lan? Tencere kapağı gibi. Çizgi geçme, çizgi geçme. Oo. Haydi, haydi Mesut. Baba, pilav, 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 pilav. Pilav. Geç, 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 geç. Vur şunu.
Sen yirmi senedir neredesin ya?
Her düşeni tutarız da gözden düşene çare yok. Hayırlı cumalar.
Ala gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni, sinemde çağlayan.
Galatasaray lo merita, è una, una grande squadra e speriamo di fare bene.
Hı hı. Öncelikle bu transferde emeği geçen herkese sizin aracınızla çok teşekkür etmek istiyorum.
Sigaraya mı başladın sen? Ne alaka, birkaç gündür bir triptesin, sigara falan içiyorsun. Ne oluyor sana ya? He, ne oluyor? Hayır. Harbi mi lan? Harbi mi lan? Nasıl yaptı oğlum bunu?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Uh, on olsun ama. Aması yok, on onuz biz. Ne kusurumu bulabilirsin ya? Heh.
Ne oluyor? Takım dağıldı gitti ya. Kimse kalmadı ya. Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่
Hadi düşüyorum abi.
Evet. Görüldüğü üzere düşülüyor.
Evet, sıkıntılı bir durum. Ama dersini çalışmana engel değil.
All right now, it ain't that funny.
Bu amın evladı havuzda yayılıp karı kız keserken gözlüğünün ipi düştü. Hay böyle işi sikeyim, Rusları kaçıracağız diyerek ipi aramaya başladı. Ama tam bulduğu sırada dal yarağın ayağı havuz suyu boşaltım kanalına sıkıştı. Aynı havuza serinlemeye gelen Johnny Reis olaya hemen müdahale ederek çocuğu havuzdan çıkardı. Bahtı sikik piyade şansı olan çocuk hastaneye kaldırıldı. Herkes yarrağı yediğini düşünürken aklı fikri sikinde olan yavşak Rusları kaçırdın mı diyerek bir anda uyandı.
Karşınızda yüzde yüz Wagyu dana etinden torun çekici. Hakikaten de torun çekicine benzemiyor mu şimdi? İlk olarak fazla yağları biraz alalım ki üzerine süreceğimiz sosumuz etin içine iyice işlesin. Pişince dağılmaması için eti bağlıyoruz. Burada üstüne ev yapımı bufalo sosu karışımını dökerek masaj yaparak iyice dağıtıyoruz. Önceden iki yüz santigrat dereceye ısıttığımız fırına etimizi alıp dört buçuk saat boyunca pişiriyoruz. İliğin suyu etin içine aka aka piştikten sonra dışarıda yirmi dakika soğutmaya alıyoruz. Oldukça sulu güzel bir et oldu. Hemen ucundan bir göz hakkımızı alalım. Ağızda eriyip giden acayip bir şey oldu. Etin yağ oranı gerçekten çok iyi. İlik suyuna bulanmış bu etten güzel bir taco tabağı olmaz mı şimdi?
Lan ona bir de abone olmuştuk la. Sen bunu izliyorsan lan sana abone olmuştum ama aboneliğimi geri çekiyorum. Geri çekiyorum abi. Abi.